Arkadaşlar şimdi mama veriyorum sadece.
Kafa kapağını tak istersen gözlerine bakmak için.
Yogi.
Uşaklarım iki tane bir kardeşim. Dört tane Ankara'nın
Tamam Yogi. Dur.
Doğru diyor ama pişmanlık işte geçti.
Aş.
İyi ayrı bir şey değil de. Onun ailesi pek dokunmadan.
Kaç yıl oldu?
Yıllar çabuk geçiyor, ömür gidiyor.
He, iyi de onlar. Yani her dönemin şeysi var ama tabii.
Kameraya bak.
Yok ya, eski dostluk mostluk kalmadı.
Gel Yogi. Gel bak ne vereceğim sana. Mahallesinde kardeşim okuldan geliyorken denk gelmiş. Bakmış ki kedi hani hareket etmiyor. Sabit bir şekilde duruyormuş. Küçücük de bir kedi. Daha sonrasında annesi çevrede var mı diye bakınmış ama o esnada gözlerinin problemli olduğunu fark etmiş. Böyle şişmiş bir şekilde. Daha sonrasında bana getirdi. Ee, dedi ki abi dedi bunun gözlerinde problem var, hani e, sıkıntılı bir bakar mısın falan. Baktığımda gözlerini aslında kaybetmişti maalesef enfeksiyondan. Tahmin ediyorum ki yaklaşık üç haftalık ya da dört ay, dört haftalık bir yaşı vardı. Ee, gözlerini kaybetmişti maalesef. Bir Yogi de bu arada ismi kendinden geliyor. Çok fazla yediği için biz ona Yogi ismini verdik. Gözlerini kaybetmişti. Biz sürekli ona göz tedavisi yaptık. Ee, sürekli damlalarını kullandık. Ee, enfeksiyonun kesmesi için. Daha sonra da sindirimsel sorunları vardı. İşte parazit falan da dökmüştü. Ee, daha sonrasında sahiplenmek istedik ve kliniğimizin e, hem maskotu oldu hem de neşesi oldu. Öyle söyleyeyim. Ee, şu an gayet halinden memnun. Birazcık obez olsa da, çok fazla iştahlı olsa da gayet halinden memnun. Gözleri hiçbir şekilde görmüyor. Gözleri yok. Ama kliniği ezberlediği için neyin nerede olduğunu biliyor ve ona göre hareket ediyor. Ya eğilmesi gereken yerde eğiliyor. İşte zıplaması gereken yerde koltuğun yerini biliyor. Kendi yatağı var, yatağının yerini biliyor. Bu şekilde gayet mutlu klinikte.